Pelin, bu çiçekleri senin için kendi ellerimle topladım. Sana söylemek istediğim bir şey var. Çok güzelsin. Acayip güzelsin. Ben senin beni sevebilme ihtip, ihtik, ihtiç. Ya oğlum neydi o söylesene.
İhtimal oğlum ihtimal. Kaç kere söyleyeceğiz? Sevebilme ihtimalini sevdim.
Başka kelime yok mu ya?
Oğlum bence böyle çok saçma. Babanın taktiğini deneyelim.
Nasıl? Saçını mı çekeceğiz?
Bence daha güzel. Bu ne oğlum şiir miyir? Tut saçından seviyorum kızım seni de.
E yuh. Ne yapacağız ya? Ya tamam senin dediğini yapalım.
Aa ne yapıyorsun be manyak?
Şey ben Sinan.
Abi bu benim saçımı çekti.
Ne çekiyorsun lan kardeşim saçını? Yürü hadi sen de.
Of ya. Ya baba senin vereceğin tak diye ben.